Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir diyerek Elder Scrolls Online serimizin karakter rehberiyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce ufak bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar siz çok büyük insansınız, çok büyük krallarsınız. Videolardaki beğeniler, yorumlar on numara gidiyor. Bunun için ben size her şeyden önce, videodan önce bir teşekkür etmek istiyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim karakter rehberine. Arkadaşlar bu oyunda da bildiğiniz gibi bütün M M O R P G'lerde olduğu gibi karakterler var. Bu oyun biraz daha farklı ama. Bir sürü karakter rehberi videosu izledim. Yerli yabancı. Onu söyleyeyim, tamamı yanlış arkadaşlar. İzlediyseniz, e, bunu atın kafanızdan. Bunların tamamı yanlış. Çünkü bu şöyle söyleyeyim mesela. Class açtınız, Sorcerer, büyücü. Tamam, bu, bu böyle değil arkadaşlar. Sorcerer healer da olabiliyor, tank da olabiliyor. Yani bu oyundaki bütün karakterler her şeyi olabiliyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Hani her karakter her şeyi olabiliyor. Ben size bu bölümde race rehberi yapacağım. Yani şöyle, e, bir tank açmak istiyorsanız hangi karakterler daha iyi? İşte bunlar rastgele konmuş gibi gözüküyor ama aşağıda özellikleri tam verilmemiş. Hani spell resistance'ı fazla diyor. İşte ateşe dayanıklı diyor. Çok farazi şeyler söylüyor ama tam olarak neyin ne kadar olduğundan bahsetmemiş oyun. Bu ekranda en azından. Ben bunları size detaylıca söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de beğendiğiniz karakterinizi açarken ona göre açarsanız ileride oynamak istediğiniz şeye göre bir karakter açmış olursunuz. Çünkü oyunda klasınız mesela, e, Templar. Templar'ı Paladin gibi yakın dövüşte oynayabilirsiniz. Uzaktan büyücü de oynayabilirsiniz. Healer de oynarsınız. Tank da oynarsınız. Hani bu Paladin gibi olduğundan değil, Dragon Knight da aynı şekilde büyücü bile kalkan falan takabiliyor. Hani değiştirebilirsiniz ama race'inizi başlangıçtan sonra değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlamda karakterinizi doğru açmak önemli. Şimdi gelelim rehberimize. üç tane ana stat var bu oyunda arkadaşlar. Rehberi yapmadan önce bunları söylemem gerekiyor. Çünkü rehber tamamen bunun üzerine ilerliyor. Bir tanesi Magicka. Magicka diye yazılıyor. Magicka diye yazılıyor. Magicka'mız arkadaşlar, olay şu. Magicka'nız daha fa- ne kadar fazlaysa yaptığınız büyüler ve healing etkileri daha etkili oluyor. Öbürü health, direkt olarak canınızı yükseltiyor. Öbürü de stamina. Normal büyü olmayan yeteneklerin kullanılmasına yardımcı oluyor. Mesela baltayla vuruyorsun vesaire. Onun da skill'leri var. Ama onlar Magicka değil, stamina yer. üç statımız bu şekilde. Bütün race'leri bunun üzerine anlatacağım. Ona göre beraber yorumlayalım arkadaşlar. Breton'a gelecek olursak ilk sırada şurada Breton bir karakter açarsanız yüzde bir daha fazla Alliance Point kasıyor arkadaşlar. Alliance Point Knight Online'daki e, National Point, işte E, WoW'daki bir Honor Point gibi düşünebilirsiniz. Karşı tarafı öldürünce gelen puan. Bu yüzde bir daha fazla geliyor. iki bin Magicka bonusu var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. iki bin üç yüz on Spell Resistance ve yüz Magicka Recovery'si var bu karakterin. Ee, şöyle bir şey var, yani spelllerden yediğiniz hasar daha az oluyor Breton oynuyorsanız. Yanma, donma ve kitlenme etkisindeyseniz bu rezistansınız iki katına çıkıyor. Bu hasarlardan daha az yiyorsunuz. Onu söyleyelim Breton oynuyorsanız. Ayrıca Breton bütün yeteneklere Magicka ihtiyacı yüzde yedi daha azdır. Arkadaşlar bu ne demek mesela? Ben size mantığını anlatmaya çalışıyorum. Magicka'sı daha fazla, yetenekleri daha az Magicka istiyor. İşte Spell Resistance'ı daha fazla. Bu, bu büyücü arkadaşlar. Yani bu, sen bu karaktere hakkıyla oynamak istiyorsan bu bir Magicka sınıfı. Tank sınıfı değil mesela. Bu belli. En azından Breton'da bunu anladınız. Hani ne oynayacağınıza karar veremeseniz bile race seçmeniz en başta önemli arkadaşlar. İkinci race'imiz High Elf. Bu karakterde ırksal pasif olarak yüzde bir fazladan experience kazanma olayı var. yüzde bir tecrübe puanı daha fazla alıyorsunuz. Ekstra bir bonusu var arkadaşlar. Destruction Staff yüzde on beş daha hızlı kasılıyor bu karakterde. Destruction Staff nedir? Hasar vuran bir asa arkadaşlar. Asa, Restoration Staff da var mesela. Can dolduran asa. Eğer siz bu karakterde asa kullanıyorsanız yüzde on beş daha hızlı kasılır. Nasıl daha hızlı kasılır? Bu oyunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Karakterinizi kastınız bitti değil. Skill'lerini de kasmanız lazım. Ama B D O'daki gibi o kadar zor değil. Veya WoW'un eski mantığı gibi gidip N P C'den öğren öğren değil. Öyle oynamanız lazım. Skyrim'deki gibi düşünün. Yani sen büyücüyü tank yapabilirsin ama, e, kılıç kalkan alıp öyle biraz oynaman lazım ki skill'leri açılsın o ağacın. Kalkanla kullanabileceğin skill'ler vesaire gelsin. Bu karakterde de staff kullanırsanız daha hızlı bir şekilde staff'ınız kasılıyormuş. Bir diğer husus, bir skill kullandığında bu karakter altı yüz kırk beş Magicka veya Stamina yeniliyor. Hangisi daha azsa onu yeniliyor ama bu dört saniyede bir oluyor. Yani bir skill spamleyip, spamleyip başka bir şeyi doldurmaya çalışamıyorsunuz. dört saniyede bir bir şey kullandığınızda altı yüz kırk beş Magicka veya Stamina yeniliyor. Casting edilen bir yetenek kullanılırsa yüzde beş daha has-, daha az hasar yiyor. Casting etkisini biliyorsunuz arkadaşlar. Channel. Hani Türkçe nasıl anlatabilirim ki bunu? Bir yeteneği yapıyorsunuz ama yapma süresi var. <laughs> Öyle söyleyeyim, aklıma gelmedi tam. Bu tür bir yetenek kullanıyorsanız kullanırken yüzde beş daha az hasar yiyorsunuz her şeyden.
iki K Magicka'sı daha fazla ve iki yüz elli sekiz spell damage'ı daha fazla. Yani Magicka'sı yüksek ve spellleri daha fazla vuruyor. Şimdi bir yandan rehbere devam ederken şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Bu etkiler çok büyük mü? Bence büyük. Hani, e, öyle çok yabana atılacak şeyler değil. Ben açıkçası tank oynayacak olsam Breton açmam. Yani High Elf falan açmam yani. Bunlar, e, az buz şeyler değil bana kalırsa. Çok ufak şeyler hayat kurtarır. Hani oyun oynarken illa başınıza gelmiştir. Herhangi bir oyunda on canla bir adam kesersiniz. İşte zor bir durumda kalırsınız. Çok ufak bir şey sizi o arada kurtarır. O ufak sizi kurtaracak şey bu ırksal özellikler işte. Yani sen High Elf'li tanklık yaptığında öldün. Belki başka bir şey Nord açmış olsaydın o an fazladan olan yüz canı seni kurtaracaktı. O arada heal gelecekti belki. Bunu hiçbir zaman bilemeyeceksin. O yüzden optimum seviyede en doğru olanı açalım. Benim fikrim bu. Bir diğer ırk Argonian. Argonian ilginç bir ırk arkadaşlar. Bununla ilgili biraz söyleyeceklerim var. Restoration Staff ağacı Argonian'ın yüzde on beş daha hızlı kasılıyor arkadaşlar. bin Magicka ve can bonusu var. Yani Magicka'sı da canı da bin daha fazla. Bir pot içildiğinde dört K can, Magicka ve stamina doldurur. Arkadaşlar bu bir P V P sınıfı. Yani şöyle diğerleriyle de P V P yapılıyor da P V P'de bu olay bu karaktere güzel bir sustain sağlıyor. Nasıl yani? Şimdi potun zaten bir cooldown'u var oyunda, kırk saniye, onu söyleyeyim. Arka arkaya pot basılamıyor zaten ama şöyle. Adam mesela problemli bir durumda değil mi? Canı azaldı vesaire. Tutup bir anda hızlı koşma potu içiyor. E, o arada bütün şeyleri de doluyor. Hani canı, staminası, magica'sı hepsine yeteri kadar doluyor. Hani adam öldü ölecek. Bir de healer olduğunu düşün. Hızlı koşuyor, ilerliyor. O arada canı da artıyor. Magicka dolduğu için bir daha heal kaldırıyor falan. Hani P V P'de o yüzden bu biraz öne geçiriyor bu sınıfı. Onu söyleyelim. Yani P V P'de iyi olduğu konusunda bilgiler var. Hastalık direnci iki bin üç yüz on daha fazla arkadaşlar. Bunu böyle Türkçe'ye çevirdim ama İngilizcesini söylesem biraz daha etkili olur gibime geliyor. Bu Poison Disease arkadaşlar. Yani hasta olamıyor bu karakter. Nasıl yani? İşte bir yerden tuttun bir mantar yedin. İşte hastalık, e, poison etkisi veren bir şey oldu üstüne. Zehir, öyle söyleyeyim. Bunlardan siz hasar yemiyorsunuz arkadaşlar. Argonian oynuyorsanız. Çünkü doğadan gelen bir karakter. yüzde altı daha fazla healing done'ı var. Hani biri bin heal atıyorsa bu bin altmış atacak. Ee, daha fazla heal atıyor ve daha hızlı yüzüyor arkadaşlar. <laughs> Argonianlar. Onu da söylemiş olalım. Güzel bir sınıf gene. Dördüncü race'imiz arkadaşlar Orc. Orklar da oyunumuzun kaslı iri yarı abileri oluyor. Bu da bir stamina sınıfı. Skill'lerin level ilerlemesi yüzde on daha fazla oluyor. Daha hızlı oluyor. Her skill için bu geçerli. iki bin staminası daha fazla. Burası önemli arkadaşlar. Silahla her vurduğunda otomatik atak olarak bin can artıyor ve altı yüz can yeniliyor. dört saniyede bir. Yani kendiliğinden ırksal bir health regen'i var. Silah hasarı direkt olarak iki yüz elli sekiz daha fazla.
Hızlı koşma özelliği yüzde on iki daha az stamina harcıyor ve yüzde on daha hızlı koşuyor. Bu karakter hani hızıyla vesaire şimdi ne açılabilir? Buna bir assassin build'i vesaire yapılabilir. Hani Khajiit'te de olur, bununla da olabilir. Nasıl olur? Oradan hani biraz daha V S tarzı full assassin, yani full stamina değil de biraz health'in de olduğu böyle karşı karşıya gelip V S atacak hibrit bir karakter güzel olabilir. Güzel bir can yenilenmesi var. Bir yere girip çıkması kolay olur. Çünkü stamina problemi yaşamıyor koşma konusunda. Koşarken daha hızlı. Hani kafanızda biraz otursun istiyorum bazı şeyler oyunla ilgili. Wood Elf'e gelecek olursak bunlar da bizim zavallı orman elflerimiz arkadaşlar. Düşme hasarı yüzde on daha az. Çok doğal, ormanda yaşayan bir karakter düşünün. Bow skill'leri, yani yayla kullandığınız skill'ler yüzde on beş daha hızlı kasılıyor. Stamina yenilenmesi iki yüz elli sekiz daha fazla. iki bin stamina bonusu var ve zehirleri iki bin üç yüz on rezistansı var ve zehirlenmiyor bu karakterde arkadaşlar. Görünmezken görülme mesafesi üç metre daha fazla. İlk bölümde bahsetmiştik. Bu oyunda bir görünme olayı vardı. Hani sneak vesaire. Görünmezken görülme mesafesi üç metre daha fazla. Yani normal bir insana göre üç metre daha da yakınlaşmanıza rağmen daha zor tespit ediliyorsunuz. Wood Elf'lerin böyle bir olayı var. Dodge skill'leri kullanıldığında, yani iki kere W'ye basıyoruz vesaire, yerde yuvarlanması gibi olsun. yüzde on yürüme hızı kazanıyor. bin beş yüz fiziksel ve büyü nüfuzu kazanıyor. Bakın hasarı değil nüfuzu diyorum, bu çok yüksek. Yani bu direkt olarak armor ve rezistansı yok saymanıza yarayacak bir şey. Hani League of Legends oynayanlar tahmin etmiştir ne olduğunu. E, dodge sonrasında direkt olarak fazla vuruyorsunuz. Mobların, e, işte canavarların, player'ların, herkesin bir şekilde bir rezistansı ve e, defansı var arkadaşlar. Bu da önemli. Bir diğer sınıfımız Dark Elf. Bizim ateş seven abilerimiz, Skyrim oynayanlar bu göndermeleri ufak ufak anlıyordur diye düşünüyorum. Dark Elf'lerde arkadaşlar çift el kullanılan silahlar yüzde on beş daha hızlı kasılıyor. Çevresel lavlardan yüzde elli daha az hasar yiyor. Bakın çevresel. Hani environmental İngilizce olarak. Yani adamın sana attığı ateş büyüsünden yüzde elli daha az yemiyorsun. Öyle bir şey yok. Bu tamamen ortalıkta lav var, içine düştüm, e, ateşe düştün gibi. Hani çevrede bulunanlardan. Stamina ve Magica'sı bin sekiz yüz yetmiş beş daha fazla. Flame rezistansı iki bin üç yüz on daha fazla ve bu arkadaşlar yanmıyor. Flame rezistansı fazla şu demek. Yanmaz derken şunu söyleyelim. Adam sana alevle ilgili bir büyü attı. Rezistansın yüksek olduğu için daha az yiyorsun. Ama doğru. Yiyorsun gene. Bir hasar alıyorsun. Yanmazdan kastım şu arkadaşlar. Burning diye bir etki vardır ya. Hani bir şeye ateşe verirsin ve yanmaya devam eder. Bunlar yanmıyor. Hani burning olarak bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bir zehir etkisi, dot almıyor bu karakterler. Flame üzerine onu söyleyelim. Bir diğer karakterimiz Redguard. Redguard da güzel bir sınıf arkadaşlar. Onun da hemen özelliklerine gelelim.
Yenilen yemeklerin süresi on beş dakika daha uzun sürüyor. Redguard'da silah yetenekleri yüzde sekiz daha az stamina harcıyor. Bu da önemli. Ultiler hariç. Tuzak skill'lerinin size karşı efekti yüzde on beş daha düşük. Tuzak derken şöyle bir şey söyleyeyim. Efekti nasıl daha düşük? bin vuracaksa sekiz yüz elli vuruyor hasarı her şeyden önce. Ha bir de seni on saniye mi yavaşlatacak bu etki? yüzde on beş daha, yani sekiz buçuk saniye yavaşlıyorsun. Direkt yüzde on beş daha az efektif oluyor. Ne özelliği varsa o tuzağın. İşte beş saniye stun atacaksa dört saniye yiyorsun. dört virgül iki saniye gibi düşünebilirsiniz. iki bin stamina bonusu var. Direkt olarak stamina yüksek. Otomatik ataklarda dokuz yüz elli stamina yeniliyor bu ayrıca. Ama bunu beş saniyede bir yapıyor. Onu da söyleyelim. Bir diğer sınıfımıza gelecek olursak Khajit. Skyrim'ciler bunu bilir arkadaşlar. Bunlar sinsi, düzenbaz, böyle pislik. Yani öyle pislik demeyelim de bu tür işlerin adamıdır Khajiit'ler. Irksal özelliklerine gelecek olursak yan kesicilik şansı yüzde beş daha fazla arkadaşlar. Direkt. Ee, medium armor yüzde on beş daha hızlı kasılıyor. yüz can yenilenmesi, seksen beş magicka yenilenmesi var. Sürekli olarak can, magicka ve staminası sekiz yüz yirmi beş daha fazla. Birçok High Elf'te dedik ki mesela iki bin magickası fazla. Öbüründe dedik iki bin staminası fazla. Bunda öyle değil. sekiz yüz yirmi beş her şey daha fazla. Kritik hasar ve kritik şansı yüzde on daha fazla. Bu arkadaşlar şöyle. Sizin yüzde elli kritik şansınız varsa bunu yüzde on arttırıp yüzde elli beş veriyor. Onu söyleyelim. Bunun hesaplanması bu şekilde. Diğer oyunlarda da böyledir bu. yüzde on fazladan kritik şansı verir değil. yüzde on daha fazla. Senin şansın yüzde bir ise yüzde bir nokta bir olur. Sonuç olarak vuramıyorsan gene vuramazsın. Ama tutup şansını yüzde seksene çıkarttığında yüzde seksen sekiz olur gibi düşünebilirsin yani. Yüksek yüzde de daha çok işe yarar. Bu yüzde onu anladık. İkinci yüzde on. Kritik hasarı yüzde on daha fazla bir de. Hani sen kritik vurduğunda bin beş yüz vuracaksa tutup bin altı yüz vuracak. Hani yüz elli daha fazla, bin altı yüz elli vuracak. bin vuracaksa tutup bin yüz vuracak. Hani hem hasarı hem şansı artıyor. İkisini de söyleyelim. Bu tamamen arkadaşlar kritik stamina build'lerine, işte, e, hırsız build'lerine, öyle söyleyeyim, thief, burglar tarzı build'lere gidiyor arkadaşlar. Bu, bu tür bir karakter oynamak istiyorsanız assassin tarzı şeylerin hepsine uygun oluyor. Görünmezken görülme mesafesi üç metre daha fazla yine bu karakterin de. Hani görünmezlik yönünden de bir artısı var arkadaşlar Khajiit'imizin. Şimdi gelelim Nord'a. Benim Skyrim'den en sevdiğim, hoşuma giden, şöyle randomize diyelim. Daha böyle Nord'umsu bir şeyler çıksın ortaya. Hı.
Heh, dediğim de şeye bak. Neyse. En sevdiğim sınıflardan biridir. Bunun özelliklerini söyleyeyim. Gelin ne olduğunu siz bana söyleyin arkadaşlar. Şöyle, çift elle kullanılan silahlar yüzde on beş daha hızlı kasılır. Yani çift el kullanıyorsan sen defansif yönden geridesin demektir. Bu direkt olay her oyunda böyledir. Demek ki sen bir, e, heavy armor giyen bir sınıfsın. Bakın heavy armor stamina sınıfı. Tek özellikle bulduk biz bunu. İçilen içeceklerin etkisi on beş dakika daha fazla sürer. Staminası bin beş yüz daha fazla. Stamina direkt olarak. Hani büyüyle falan hiç alakası yok. O tür şeyler açmayın Nord'lara. Hasar yediğinde beş ultimate puanı kazanır. Maksimum canı bin daha fazladır. Ice Resistance dediğimiz soğuk rezistansı iki bin üç yüz on daha fazladır. Bu karakterler dondurulamaz. Yani chill efekti yemiyor arkadaşlar. Yavaşlatma vesaire yemiyor. Fiziksel ve büyü rezistansı üç bin dokuz yüz altmış daha fazladır. Şimdi bir karakter düşünün. Staminası fazla. Hasar yediğinde ultimate puanı yükseliyor. Yani ultisi, şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyunda her, e, karakterin, her skill ağacının bir ultisi var. Mesela two-handed sword kullanıyorsun, onun da bir ultisi var. The Destruction Staff, onun ultisi var. Veya kendi ırkının işte skill ağacından, e, bir şey yaptın, onun da ultisi var. Bu ultiyi kasmak için bu karakterde genelde skill vurmak vesaire gerekir. Hasar yemek de ultimate puanı kazandırıyor bu karaktere. Ve canı daha fazla. Arkadaşlar fiziksel ve büyü rezistansı da fazla. Bu karakter safkan bir tank oluyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Yani karakterinizin, ben bunların böyle rehberini açıkçası yapmak istemiyorum. Hani Dragon Knight şudur, Sorcerer şudur diye bir tabiri zaten anladığınız kadarıyla Necromancer bu arada D L C ile açılıyor, onu da söyleyeyim. Yok. Ee, büyücüden bir healer da olabiliyor. Templar'dan bir tank da olabiliyor. Warden'dan bir, e, staminası da olabiliyor. Her şeyin, her sınıfın her şeyi olabiliyor yani. Hani Two-Handed Sword takıp dediğim gibi büyücü de oynayabiliyorsunuz. Yani burada tersten gidiyorsunuz arkadaşlar. Karakteri açalım da işte önemli olan o değil. Önemli olan race bu oyunda. Ben size bir net bilgi vereyim arkadaşlar. Oyunla ilgili. Healer sınıfı oynamak istiyorsanız, hani kısacık bir özet olarak söyleyelim. Her özelliğini tekrar videoyu başa sarıp vesaire dinlersiniz siz gene. Healer sınıfta Breton, High Elf ve Argonian'lar iyi oluyor arkadaşlar. Magicka D P S oynayacaksanız, yani Damage Dealer, büyü hasarı çıkartan bir şey oynayacaksanız High Elf, Dark Elf ve Breton oynanmak isteniyor. Dark Elf'lerin şöyle bir durumu var arkadaşlar. Oyunda, e, meta olarak yapılan, e, daha farklı şeyler de var. Hani saf bir şeyi yapmak zorunda da değilsiniz. Hibrit sınıflar var. Dark Elf'ler stamina ve Magicka'ya eşit oranda yöneldiği için bunlar da kullanılabiliyor. Hani büyüleri atıp atıp adamı yorup yavaşlatıp işte C C oluşturup bir anda kılıcı kalkanı takıp hurra diye üstüne gitmek gibi bir durumda var yani. Hani ilginç de olsa var. Tabii yeni başlayan birini önermem ama Dark Elf'te hibrit de olabiliyor. Bu da önemli.
Tank açıyorsanız e, Nord veya Argonian açın. E, Orc da açabilirsiniz. Yani Nord, Argonian, Orc üçü de iyi oluyor. Argonian'ı genelde ama healer sınıflarında kullanıyorlar. Daha etkili oluyor. Stamina bir build açacaksanız da Orc, Redguard, Dark Elf veya Khajit öneriyoruz arkadaşlar size. Onu söylemiş olalım. Rehberle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sadece birazcık mantık çerçevesinde yapmanızı istiyorum. Her şeyi görüyorum çünkü Discord'da falan. Bu arada Discord adresimiz aşağıda. Oraya da gelebilirsiniz yani. Soru sormak, konuşmak vesaire için sıkıntı yok. Sadece şu olmasın arkadaşlar. E, Totik sen Argonian P V P'de iyi dedik. dokuz kişi bir Argonian açtık falan. Bu, bu olmasın yani. Böyle saçma sapan muhabbetlere girmeyin arkadaşlar. Ne olması gerekiyorsa onu açın. Irksal özellikler gayet net bir şekilde belli. Hepsini size söylemiş olduk. Hani ona göre spesifik bir olay varsa mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Full buz olan bir yerde bir raid varsa ve o çok zorsa tabii ki herkes tankın Nord olmasını ister. Hani yavaşlamasın abi adam. Herkes yavaşlatma etkisi atıyor. Zehir gibi düşünsene ve tank yavaşlıyor, agro kaçırıyor, ölüyorsun falan. Hani böyle bir şey olmasın diye herkes Nord ister. Hani spesifik olaylar da var. Ama siz genel olarak neyi seviyorsanız, neyi beğeniyorsanız o şekilde yapmanızı öneririm. Bugün gene gevezelik günümdü. Ee, çok konuştum. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde add-on rehberi gelecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, ama gelecek dedim diye <laughs> videoyu beğenmemezlik yapmayın. Çok uzattım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.